Arkadaşlar, Matematik Sevdiren Adam sayfamızda bu sene ilk defa düzenlenecek ortak sınavlarla ilgili 9, 10, 11 ve 12. sınıfların tüm senaryo durumlarını, örnek sorularını beraber çözeceğiz arkadaşlar. Nasıl gerçekleşecek durumlar? Senaryolar var. Konular mesela diyelim ki 9. sınıflarda önermeler, kümeler ama bu iki konunun içerisinden alınan soru tipleri farklı senaryolara sahip. Mesela önermelerle ilgili A alt başlığı varsa, B, kümelerle ilgili B alt başlığı varsa ikinci senaryoda daha başka değerlendiriliyor. Şimdi biz de bu örnek soruları hep beraber sizinle çözelim. Sizin de birinci sınavlarla ilgili en azından bir ön bilginiz olmuş olur. Şimdi soruya başlayalım. Önermelerin doğruluk değerlerini belirleyerek birbirine denk olanları yazınız diyor. Eksi 3 ile eksi 7'nin çarpımı 21'miş. Doğru mu arkadaşlar? Evet, eksi ile eksinin çarpımı artı. 3 kere 7 21. Demek ki P önermesinin doğruluk değeri 1. En küçük asal sayı 2'dir. En küçük asal sayı 2 midir? Harikasın. En küçük asal sayı 2'dir. O zaman bunun doğruluk değeri de 1'dir. Kök 12'den kök 2'yi çıkarınca kök 10 mu kalır? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Köklü ifadelerde kök içini bu şekilde toplayıp çıkaramıyorduk. O zaman R önermemiz nedir arkadaşlar doğruluk değeri? 0. Yanlış çünkü. En küçük negatif tam sayı eksi 1'dir diyor. Hepimiz biliyoruz ki arkadaşlar en küçük negatif sayımızı bilmiyoruz. Çünkü negatif sayılar sol tarafı şöyle hayal edelim. Sıfırdan sol tarafa doğru gittikçe küçülürdü. O zaman hiçbir zaman bunun sonu gelmezdi. Sonsuza kadar giderdi. Eksi 1 bizim için en büyük negatif tam sayıdır. Demek ki S önermemizde nedir arkadaşlar? Doğruluk değeri sıfırdır. Biz önermelere ne zaman denk diyorduk? Doğruluk değerleri eşitse. O zaman P önermesi Q önermesine denktir. Aynı şekilde R önermesi de S önermesine denktir. Çünkü P ile Q doğru, R ile S yanlış önermelerdir. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuz bu şekildeydi. Soru 2. Birinci senaryonun ikinci sorusu. P ve Q'nun değili 1 ve Q veya R'nin doğruluk değeri 0'a eşitmiş. Şimdi arkadaşlar P ve Q'nun doğruluk değeri 1 ise biz şunu biliyoruz. V'de arkadaşlar kim baskındı? Kim baskındı? Evet. Söyle. Çok güzel. V'de yanlış baskındı. Yani önermelerden bir tanesi 0 ise sonuç her zaman 0 geliyordu. O zaman bunun ikisini de ve burada V var arkadaşlar. Bu önermelerimin doğruluk değeri 1 geldiğine göre demek ki ikisi de 0 değil. İkisi de ne olmak zorunda? 1 ve 1 olmak zorunda. O zaman eğer Q'nun değilinin doğruluk değeri 1 ise Q'nun doğruluk değeri nedir? Tam tersi 0. Bu arada P'nin doğruluk değerini de şuraya notumuzu yazalım. Şimdi artık Q'nun doğruluk değerinin 0 olduğunu biliyorum.
Sorum diyor ki bana Q ve R'nin doğruluk değeri 0'dır diyor. Q veya pardon. Veya da baskın olan neydi? Veya da arkadaşlar doğru baskındı. Yani önermelerden bir tanesi doğruysa 1 ise sonuç her zaman doğru geliyordu. Veya da sonuç 0 geldiğine göre demek ki bu iki önermem de nedir arkadaşlar? 0'dır. Zaten Q'nun 0 olduğunu biliyordum. O zaman R'yi de 0 bulmuş oldum. Demek ki R'mizin de doğruluk değeri 0. Üçünü de arkadaşlar ne yapmış olduk? Bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Birinci senaryo. Bakın birinci senaryo. Üçüncü soru. K kümesinin 3 elemanlı alt kümelerini yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Şöyle bir hayal çizgi çekelim 3 tane. Bu harfleri sırasıyla başa yazalım arkadaşlar. A'nın başta olduğu, B'nin başta olduğu, C'nin başta olduğu şekilde yazalım. Şimdi ben bunu küme içerisinde yazmak istiyorum. Şöyle A başta, yanında B, C olabilir. Kapattım. Tekrar açtım. A başta, yanında B olabilir ama bu sefer C değil ne seçebilirim? D seçebilirim. Çok güzel. Şimdi A'yı başta aldığım başka bir 3 elemanlı küme seçebilir miyim? Seçemem. Artık bitti. Bu sefer B'yi başa alıyorum. B başta, C, D seçebilirim. Kapattım. Bakıyorum, bakıyorum. Tabi burada neyi gözden kaçırdık arkadaşlar? A'nın başta olduğu ve C'nin ve D'nin kümede. Evet, çok güzel. Hatırladın. Sen de hemen uyardın beni. A başta, C ve D. Yani B'nin olmadığı senaryo gerçekleşebilir. Bir de B başta, C, D olabilir. Hocam bunların yerleri değişse mesela C'yi bu tarafa alsam, B'yi bu tarafa alsam arkadaşlar bir şey değişmez. Kümenin içerisindeki elemanlar yer değiştirebilirdi. Bunu zaten daha önceden de biliyoruz. Başka bir senaryom var mı? Başka bir senaryom kalmadı arkadaşlar. Bakın A, B, C, A, B, D, A, C, D ve B, C, D senaryolarını yazdıktan sonra bunların yerleri değişse de kümenin elemanları yer değiştirebilir ama kümeyi değiştirmez. 3 elemanlı kaç alt kümesi vardır? 4 alt kümesi vardır. Hemen ne yapalım? Dördüncü sorumuza geçiş yapalım. Dördüncü sorumuz arkadaşlar iki şıktan oluşuyor. A ve B şıkkından. Diyor ki A kesişim B nedir diyor. Arkadaşlar A kümesi bakın şurası. Hemen renk değiştiriyorum. Maviye geçiyorum. B kümesi de arkadaşlar şu. A kesişim B demek C istiyormuş. C kümesi de hemen şurası. A kesişim C demek A ile C'nin ortak noktada buluştukları yer. Neresi orası? Harikasın. Gördün şurası. Değil mi? Şurası. Şu bölge. O bölgeyi hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Orada bulunan elemanları yazacağım şimdi. Şurada ne var? R ve E. Açıyor eşittir diyorum. Görünmüyor. Hı.
Eşittir. Açtım parantez. R virgül E dedim. Bakın A ile C'nin kesiştiği yer. Kapattım parantezimi. B şıkkı ne diyor? B ile C'yi birleştir. Yani arkadaşlar bakın B ile C'yi şimdi çiziyorum. Burayı tekrar yazalım. R, E. Kapattım. B ile şimdi B'den başladım, geldim. Bakın C'yi de alıyorum içime. Şu şekilde ilerliyorum ve kapatıyorum. Bu siyah sınırın içerisinde gördüğümüz her yer B ile C'nin birleşimidir. Diyor ki B birleşim C'de olsun ama A'da olmasın. A'da olmasın. Yani ben A'yı istemiyorum. Bakın A'yı karaladım. A kümesini karaladım. Geriye ne kaldı? H, G, K. Demek ki burasıymış. B ile C'nin birleşiminde olsun ama A'da olmasın diyordu. O zaman benim aradığım H, G ve K elemanlarıdır. Kapatıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Eminim şu ana kadar anlamışsındır. Ne yapalım? Dördüncü sorumuza o zaman geçiş yapalım. Beşinci sorumuza. Soru 5. 3 basamaklı A62 sayısı 9 ile bölümünden kalan nedir? 2'dir diyor. Buna göre A58 sayısının 3 ile bölümünden kalanı buluruz. Eğer A'nın ne olduğunu bulursak alttaki sorunun cevabına ulaşırız. Şimdi 9 ile bölmek için sayıları ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Basamaklarını toplayıp ne yapacaktık? 9'a bölecektik. Sayı eşittir diyorum. 8 artı A. Bunu 9'a böldüğümüzde kaç kalmasını istiyorum ben? 2 kalmasını istiyorum. A'yı ne seçebilirim? 2 kalacak ya. Şimdi A 1 olsaydı 9 olurdu. Hiç kalan olmazdı. Demek ki 1'in 2 fazlası A'yı 3 seçebilirim. Daha başka seçeneğim var mı? Düşünüyorum. Başka hiçbir seçenek bana ne yapmaz arkadaşlar? Burayı sağlamaz. Demek ki A3. Eğer A3 ise şimdi soruma geri geliyorum. Şuradaki soruma. A yerine 3 yazıyorum. 358 sayısının 3 ile bölümünden kalanı soruyor. 3 ile tam bölünüp bölünmediğini anlamak için ne yapıyorduk? Sayının basamakları toplamını 3'e bölünüyor mu diye bakıyorduk. 3 artı 5 artı 8 eşittir 16. 16'yı 3'e bölüyorum. 5 çıkardım. Kaç kalacak? 1. Demek ki sayının 3 ile bölümünden kalan nedir diyoruz arkadaşlar? 1'dir diyoruz. Hemen 6. sorumuza geçelim.
Bir un fabrikasında 126 kilogram yulaf unu, 216 kilogram siyez unu ve 270 kilogram çavdar unu vardır. 126, 216 ve 270 kilo çavdar unu. Bu unlar birbiriyle karışmadan hiç artmayacak ve kilogram cinsinden eşit miktarda olacak şekilde çuvallara konacaktır. En fazla bir çuvala konan en fazla kaç kilogram un konur diyor. Şimdi ben çuvalımın boyunun büyük olmasını istiyorum arkadaşlar. Doğal olarak 126'yı, 216'yı ve 270'i bölebileceğim en büyük miktardaki sayıya böleceğim ki doldurabileceğim en büyük çuvalı bulabileyim. O zaman ne yapıyorum? 126, 216 ve 270'i asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm. 63, 108 ve yarısı 135. Tekrar 2'ye bölüyorum. Asal çarpanlarına ayırıyorum. Çünkü EBOB EKOK bakacağım. 54 geldi burası. Bunlar tek sayı 2'ye ne yapmaz? Bölünmez. Tekrar 2'ye böldüm. 27, 135, 63. 3'e böldüm arkadaşlar. Artık 2'ye bölünecek bir şey kalmadı. Tabii en büyük ortak böleni arıyorum. Birazdan bunları tek tek işaretleyeceğim. Burası o zaman 21. Burası 9. Burası da arkadaşlar 3'e böldüğümüzde ne gelecek? 45. Değil mi? 90. Evet. Tekrar 3'e bölüyorum. Burası 15. Burası 3. 7. 3'e böldüm 5. 1. 7. 5'e böldüm 1. 7'ye böldüm. Burası da 1 gelecek. Şimdi en büyük ortak bölen demek hepsini ortak bölmesi gereken ifadeler demek. O zaman üçünü de aynı anda bölen sayıları ne yapalım? İşaretleyelim. Bu 2 hepsini böldü. Bakın bu 235'i bölmedi. Bu 135'i bölmedi. Şurada hepsini bir 3'e böldük. Hepsi 3'e bölündü. Sonra tekrar hepsi ne oldu arkadaşlar? Şurada bir daha 3'e bölündü. 6 indim. Artık bu 3'ü 7'yi bölmediği için bundan sonrakilere bakmıyorum. Bu işaretlediklerimi de çarpıyorum arkadaşlar. 18. Demek ki bir çuvala en fazla kaç kilogram un doldurabilirmişim? 18 kilogram un doldurabilirmişim. Bu şekilde EBOB EKOK sorumuzu da incelemiş olduk. Böylelikle birinci senaryomuzu tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. İkinci ve üçüncü senaryoları sayfamızda, YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı ve takip etmeyi, bizi Instagram'dan Matematik Sevdiren Adam sayfası olarak arayıp takip etmeyi de unutmayalım.